<clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, değerli İTO İbrahim Çağlar ailesi, elhamdülillah Ramazanımızın, orucumuzun birinci gününü tuttuk. Allah'a çok şükür. Bizim bir hocamız vardı. İlk günkü konuşmasında, bu sene yirmi dokuz mu otuz mu bilemiyorum ama e, biri gitti, yirmi dokuzu kaldı derdi. Dolayısıyla biz de elhamdülillah bu akşam inşallah bu sohbetimizin, muhabbetimizin ikincisini yapmaya çalışacağız. Tabii ki biz bu derslerimizde özellikle burada orucu bozan şeyler nedir vesaire konularına pek fazla girmeyeceğiz. Sizleri bir arada bulmuş iken sevgili dostlar, böyle aileden, çocuklarımızdan, evimizden Efendimiz Aleyhisselam'ın bizlere tavsiye ettiği bazı konuları sizlerle paylaşmaya çalışacağız biiznillah. Bu akşam da Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifini sizlerle paylaşmaya çalışalım sevgili dostlar. Malumunuz bizim dinimizin kaynağı Kur'an-ı Kerim, hadisi şerifler, icma ve kıyastır. Biz bir mesele olduğu zaman öncelikle Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Eğer bunda meseleyi, derdimizi, çözümümüzü bulamazsak hadisi şeriflerimize bakarız. Eğer bunda da bulamazsak ümmeti Muhammed'in, Müslümanların ittifak ettiği konulara bakarız ve yine bunda da bulamazsak kıyas dediğimiz dördüncü delilimize bakarız. Delil diyorum sevgili dostlar, bu kadar büyük bir dinin, hak dinin tabii ki bazı kuralları olması lazım. Zaten başımıza ne geliyor ise sevgili dostlar, Biz bu ilmi merkezinden öğrenmiyoruz. Maalesef kulaktan dolu bazı şeylere inanıyoruz. Halbuki dinimiz, Rabbimiz bizi yaratmış ve bize yolumuzu da tarif etmiştir. Bunlardan bir tanesi de Efendimiz aleyhisselam Buhari dediğimiz, ki bizim ilmimizde Buhari kitabı hadis-i şerifimiz Kur'an-ı Kerim'den sonra en güçlü bir kitabımızdır. Diğer bir mana ile eğer Buhari'de, Müslim'de, Kütüb-i Tis'ada dediğimiz altı dokuz kitap, Sitte ve Tis'ada dediğimiz dokuz kitapta eğer hadis-i şerifler varsa bunlar bizi bağlayıcıdır sevgili dostlarımız. İşte bu hadis-i şeriflerimizden bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Buhari'de geçen hadis-i şerifimizde hepiniz çobansınız. Değerli dostlar, çoban deyip geçmeyelim. Çobanlık bir peygamber mesleğidir. Efendimiz Aleyhisselam da çobanlık yapmıştır. Zaten bizim temelimiz değerli dostlar, tabiatımız, malumunuz topraktan gelmeyiz. Biz toprakla haşir neşir olduk. Hani derler ya, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Çoban mesleği Efendimiz Aleyhisselam buradan bize hatırlatıyor ve örnek veriyor. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüz sürüden sorumludur, sorumlusunuz. Yani bir çoban vardır, bir de onun ilgilendiği koyunlar, malumunuz. Her yörede çeşitli sürüler vardır. Bazıları ineklerimiz, işte koyunlarımız, keçilerimiz. Efendimiz Aleyhisselam da hepiniz sürüden sorumlusunuz buyuruyor. Ve arkasından hadis-i şerifimizi biraz daha Efendimiz Aleyhisselam açmaya çalışıyor ve diyor ki, devlet reisi de bir çobandır ve sürüsünden sorumludur. Değerli dostlar, Devlet reisleri ne kadar sorumluluğunu farkında ise o millet gerçekten huzur içinde olur. Buna en güzel örnek de bizim Emeviler zamanındaki halifelerimizden Ömer bin Abdülaziz'dir. Allah kendisinden razı olsun. Adalet denince, idare denince, devlet başkanı denince şüphesiz bütün ümmetin ittifak ettiği konulardan bir tanesi de Ömer bin Abdülaziz'in idaresidir, devlet reisliğidir. Ve kendisi Ömer bin Abdülaziz, Emevi halifesi kendisi, Efendimiz Aleyh Hazreti Ömer'in de yeğenidir, torunlarındandır kendisi. İki buçuk yıl kendisi idarede kalmış ama adaletiyle kendisi sevgili dostlar, derler ya dillere, dillere destan olmuş diye, bu da o şekildedir. Kendisi devlet başkanı olduğu zaman da Allah kendisinden razı olsun, bütün ulemayı, o devletteki ciddi alimleri ve ümerayı, bir de idarecileri topluyor ve diyor ki Ömer bin Abdülaziz, ey ulema, alimler ve idareciler, benim şu sırtımdaki elbisemden başka elbisem yok. Eğer ben bu şekilde vefat edersem bana dua edin diyor. Ve eşi Fatıma zengin bir ailenin kızı olduğundan dolayı, yahu şu milletin ağzı durmaz, derler ki halife olduktan sonra bunları aldı diye, eşine de diyor ki eğer sen de babandan gelen zenginlikten dolayı kendine ait zinetlerini devlete bağışlamazsan seni de boşarım diyor. Ve o da bütün değil devletten almayı sevgili dostlar, elindekilerini kendisi devlete bağışlıyor ve dolayısıyla bütün tarihçiler diyorlar ki başka halifenin, başka devlet başkanının otuz yılda yapamadığını Ömer bin Abdülaziz kendisi iki buçuk yıl devlette iktidarda kaldı.
Ama bütün devlete bir ferah geldi. Herkes rahatladı. Zenginlik başladı. Millet huzur içinde olmaya başladılar. Niye? Devlet başkanı kendisi eğer güttüğü sürüsüne, güttüğü tebasına kendisi halkına iyi davranmışsa, iyi idare ederse sevgili dostlar, o devlette huzur olacak demektir. Devamında Efendimiz Aleyhisselam erkek ailesinin sürüsü, sorumlusudur. O ailesinden sorumludur. Evet, hemen devleti küçülttük. Her aile değerli dostlar küçük bir devlettir aslında. Eğer bir toplumun düzgün olmasını isterseniz değerli dostlar, ailelerimizin, ailelerimizin düzgün olmasıyla bağlantılıdır. Eğer bir ailede baba sorumluluğunu tamamen bilirseydi, yerine getirseydi, işte o ailede huzur başlamış demektir. İkincisi Efendimiz Aleyhisselam nasıl bir baba ailesinin tamamından sorumlu ise anne de o evin idaresinden, israfı önlemekten, gelenden, gidenden, çocukların eğitiminden anne de bir o kadar sorumlu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Arkasından hizmetkar efendisinin malının korumasından sorumludur. Eğer büyük ailelerde, şirketlerde vesaire yerlerimizde görevli, hizmetli başkaları varsa onların da bir sorumlu alanı vardır dostlar. Yani düşündüğümüz zaman da Allahu Teala yarattığı bütün fertlere, bütün insanlara, bütün Müslümanlara değerli dostlar bir sorumlu yüklemektedir. Hani dedik ki geçen akşamki dersimizde Allah Celle bizi melek değil, cin değil, bir insan olarak yaratmış. Ve insanın da en büyük görevi nedir? Halifedir, sorumludur ve imtihan için bu dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla değerli dostlar, herkes görevini yaptığı kadar karşılığını görecektir. Dolayısıyla biz şu dünyamızda, şu Ramazan günlerimizde, bu güzel günlerimizde sevgili dostlar, Hem kendi görevimizi, hem eşlerimize karşı görevlerimizi, hem çocuklarımıza karşı görevlerimizi mükemmel yaptığımız takdirde hem Rabbimiz bizden razı olacaktır, hem de değerli dostlar evlerimizde bir neşe, bir huzur olacaktır. Yani hiç kimse evimizde değerli dostlar mutlu olmak istiyorsak başkasının sırtına kendi görevimizi yap- vermeye çalışmayalım. Tam tersi başkasının görevini de biz almaya çalıştığımız zaman da inanın kendimizde bir hafiflik hissedeceğiz. Hem Allah katında hem de kendi ailemizde, ailemize karşı görevimizi yapmış olacağız. Rabbimizden bütün duamız, temennimiz sevgili dostlar, Efendimiz Aleyhisselam tarif ettiği bu sorumlusun, çobansın meselesini iyi anlamak ve bu görevimizi de yerine getirmektir. Ben son vermeden tekrar öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Onlar tabii ki bakamıyorum. Ali Faruk'tan tutun da Serdar Şahin'den, Firdevs Kartal'dan, e, evet, bir hayli öğrencimiz geçti sürekli konuşurken de. Mehmet Akif, evet var. E, Efe Yıldırım var. Fatma Zehra var. Temin de sürekli geçtiği için kusura bakmasınlar. Ben sadece sona böyle bakmaya çalışıyorum. Ama hep böyle gözüm o öğrencilerimizde. Ben bu Ramazan-ı Şerifimizin belki evlerde biraz sıkıcı gibi olabilir ama ben benim bütün ailelerimizin bunu iyi değerlendirmesini, belki bir fırsattır inşallah. Birbirimizi kucaklayalım, idare edelim, eksiklerimizi tamamlamaya çalışalım diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.